Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Aklınızdaki kişi siz olmadan, yanınızda değilken neler düşünüyormuş, buna bakmak istiyorum. Bugünkü açılımımız bu olacak. Evet, bakalım neler düşünüyor, sizi düşünüyor mu ya da yoksa sadece sizinle olduğu zamanla ilgili gibi mi davranıyor sizlere? Ee, buna bakmak için bir açılım yapmaya niyet ettim. Sizler de aklınızdaki kişiye niyet ederek siz yokken neler yapıyormuş, nelerle uğraşıyormuş bunu e, alıp kabul edebilirsiniz, dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için bir açılım yapmaya geldim. Buraya kahvemi de aldım. Evet, sizler de kahvenizi, çaylarınızı, soğuk içeceklerinizi artık neyse ne içiyorsanız alıp kapıp gelebilirsiniz. Dinleyin bakalım niyet ettiğiniz kişi ne yapıyormuş? Siz yanında olmadığı zaman neler yapıyormuş, nelerle uğraşıyormuş ya da zihninde neler çalıştırıyormuş? Buna bakmak için buradayım. Ee, evet, kanalıma abone olmadıysanız eğer abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ve alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Biliyorsunuz ki alma verme dengesi çok çok önemli. Hem emeğe saygı e, için hem de siz buradan akan enerjiye uyumlanmak ve bu çıkan dinlediğiniz bu açılımı size uyumlanması ve size akması için de gerekli biliyorsunuz sevgili takipçilerim. Artık bunu söylemeye gerek yok zaten. Evet, hazırsanız, siz de niyet ettiyseniz eğer, odaklandıysanız yavaş yavaş böyle hem sohbet eşliğinde e, başlamak istiyorum ben. Haydi bakalım kahvemizi içeyim biraz. Sizler de ne içiyorsanız içebilirsiniz. Haydi bakalım aklınızdaki kişi ne yapıyorsun bakalım? Ben olmadığım zamanlar yanında neler yapıyorsun, neler düşünüyorsun? Bize doğru bilgileri ver. Evet, ilahi sistemden doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Sizler için e, hayırlara vesile olsun inşallah. Evet, kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir. Bunu belirtmek istiyorum özellikle. Ve e, zamansız zamana niyet ediyorum. Siz bu videoyu ne zaman izlerseniz sizin için o zaman aktif olacaktır arkadaşlar. Zamanın hiç önemi yok. Sizin karşınıza çıktığı anda ve siz niyet ettiğiniz anda e, bu videoyu alıp kabul edebilirsiniz. Hmm. Önce kartlarımı seçeyim, sonra yorumuma başlayacağım. Evet.
Sanırım e, görebiliyorsunuz herhalde. Neyse bir kontrol yapacağım onu şimdi. Çünkü arka kamerayla çektiğim için ben şu an göremiyorum. Düz e, görün diye siz arka kameradan çekiyorum. Ben şu an hiç görmüyorum yani nereye çekiyor, nerede kartlar. Bir bakayım. Ondan sonra e, üstüne devam destemi seçeceğim. Ha evet, gayet güzel bence görünüyor şu anda. Evet, gayet güzel görünüyor. Biraz daha yukarıya alabilirim hatta. Hmm. Evet, tamamdır. Ve üstüne de e, diğer destemden seçip hemen yorumlamaya başlıyorum. Siz de odağınızı bozmayın bu arada. Lütfen herkes odaklansın. Hmm. Üstlerine destek kart seçiyorum. Destek kartla. Evet. Haydi bakalım başlayalım. Aklınızdaki kişi siz yokken neler yapıyormuş? Çok emek ver, verilen bir ilişkiden bahsediyor burada. Çok fazla emek vermişsiniz. Çok fazla uğraş vermişsiniz. Ama sizin e, dikkat aldanma diyor burada. Yani aklınızdaki kişi e, çok da sizin tahmin ettiğiniz gibi o hislerde olmayabilir. Size davrandığı gibi, size söylediği gibi, işte e, size söylediği kelimeler, sözler, cümleler, kurduğu belki vaatler. E, bununla ilgili evet çok emek harcanmış bir ilişki bu ama e, biraz orada dikkat etmeniz gerekiyor. Bazıları sahte olabilir söylediği şeylerin. Siz yokken belki de e, çok emek verildiğini falan iddia ediyor. Sizin yanınızdayken size belki çok güzel şeyler, sözler söylüyor. Ama siz yokken de e, farklı konuşan biri olabilir burada. Değişik konuşan biri ya da e, çok emek harcanmadığını ya da bu işin işte normal e, rutinde gittiğini, yani herkes gibi çok da büyük böyle tutkulu bir şekilde olmadığını ifade ediyor olabilir. Sizin olmadığınız alanlarda düşüncesinde de bu var aslında kişinin. Evet, bu çok uğraş verilmiş ama bu ilişki için. Çok sıkıntılar, sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Kavgalar, tartışmalar, belki ayrılıp barışmalar çok fazla. Ee, bir şekilde bunları halletmişsiniz. Yine bir şekilde yollar kesişmiş, bir şeyleri düzeltmeyi başarmışsınız ya da başardığınızı düşünüyorsunuz. Ee, burada zıtlıklar bitmiş, depresyon geçişleri bitmiş. Ee, onların hepsi belki ayrıldığınız süreçlerde siz çok fazla emek verdiğiniz için ve belki çok sevdiğiniz için Bunu tekrardan hayatınıza almak için birçok yol denemiş olanlarınız olabilir burada. Ee, ama karşı tarafla böyle çok fazla ayrılık yaşanmış gibi bir hissiyatte alıyorum burada. Evet, siz belki şansı olduğunu düşünüyorsunuz onun. Ee, ve o da sizin aslında şansını olduğunu düşünüyor. Sizin olmadığınız süreçlerde o benim bolluğum, bereketim diyor. Ama onu orada kesen bir negatif enerji var arkadaşlar. Burada bir negatif, olumsuz, belki de bir üçüncü kişinin e, enerjisini kesen bir durum olduğunu söylüyor. Belki size yönlenmekte zorlanıyor olabilir. Geçmişten olan belki bir biri olabilir. Eski sevgililerinden, eski aşklarından, belki eski eşlerinden. Beni herkes dinliyor çünkü kolektif olduğu için. Ee, belki eski eşlerinden bir olumsuz bir durum yerleşen ya da o olumsuz bir durumu geliştiren bir durumda söz konusu olabilir. Siz yokken bunlarla da çok uğraşıyor. Bir olumsuzluk tarafı da var aslında. Sizin birlikte olmanıza engel ya da e, engel teşkil edebilecek bazı kişiler, enerjiler, durumlar söz konusu e, olmuş olabilir. Bakalım. Ama sizin şöyle bir durum var. Siz kadersel bir bağ. Yani ruh eşleriniz, ikiz alevleriniz olabilir bu niyet ettiğiniz kişi. Ruh eşiniz veya ikiz aleviniz olma ihtimali çok yüksek. Ve burada da e, güvenle ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Karşı taraf siz olmadığınız süreçlerde size çok fazla güvenemiyor olabilir. Bazı böyle takıntılı kişiler vardır. Sizi e, kafası rahat olmalı, emin olamıyor olabilir. Sizler eğer ki gerçekten çok böyle güzel, bakımlı, alımlı bir e, dişil enerjiyseniz ya da e, beni eriller de dinliyor tabii ki e, ya da çok böyle karizmatik, çok güzel, böyle fit bir e, eril enerjiyseniz e, tabii ki hayatınızdaki kişi de bu konuda işte birileri yazıyor mu, birileri e, mesaj atıyor mu, birileri takılıyor mu, laf atıyor mu gibi gibi durumlarla ilgili güvensizlikler de ortaya çıkmış olabilir ve bu güvensizlikleri de çalıştırdığınız için de sorunlar yaşama ihtimalleriniz çok fazla bu güvensizlik konusuyla ilgili aslında. Evet, e, biri takılır mı eder mi? Biraz psikolojik bir durum aslında o. Biraz fazla ileriye gitmek, kıskançlık mı? Aşırı derecede bir kıskançlıktan bahsediyor. Böyle bir durumda söz konusu olabilir sizler için. Evet, aslında ev yuva. Evet, bir aile kurmak istiyor aklınızdaki kişi. Siz yokken de bunu düşünüyor. Bunun için yeni başlangıçlar yapabiliriz. Verimliliğimiz olabilir. Verimli bir aile de kurabiliriz aslında kişiyle diye düşünüyor sizinle ilgili. Ee, ama burada kesen durumlar söz konusu. Ya çok büyük engelleriniz var, ya çok büyük geçmişte kapanmamış hesapları var kişinin. Size şu anda bu ilişkiye engel olan veya engel Unsuru teşkil eden bazı durumlarında e, düşünmeden edemiyor kendisi. Bakın burada yine bir ruh eşi kartı geldi. Ruh eşi ve karmaşadan çıkış. Evet, belki bu ilahi sistem sizi bu karmaşalardan çıkartabilir. Problemli, sıkıntılı bir süreç geçiriyor olabilirsiniz ve böyle bir ilişkiniz olabilir. Kişi evet bir gelgitli, çok fazla gelgitli. Kişi karar veremiyor, netleşemiyor burada. Sizinle evet yol almak istiyor, bir aile, bir yuva kurmak istiyor ama bir yandan da buna engel olan ve onun belki de hayatında çok büyük e, etken olan bazı durumlarda söz konusu. Orada karamsarlığa düşüyor olabilir. Bu kişi biraz gel git çalıştırıyor olabilir. Çok sevgisi çok var. Eril tarafın sevgisi çok yüksek burada ama bir hayal kırıklığına uğramaktan da korkuyor olabilir. Siz yokken ya da hayal kırıklığına uğradı. Beklentisini bulamamış olabilir. Ee, bunu da düşünüyor aslında siz yanında olmadığınız sürede. Ee, bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir ya da beklentisini bulamamış olabilir. Daha farklı bir ilişki bekliyor olabilir. Burada o beklentiyi bulamadığı için bunu düşünüyordur. Siz olmadığınız süreçlerde belki size bile dile getiriyor bunu. Çok fazla korku çalıştırıp ve sizden asla vazgeçemeyecek olan birisi var burada. Siz yokken bunu düşünüyor. Çok fazla bilinçaltında korku ve endişe çalıştırıyor ve bu kartla beraber bakın yaratıcılık vazgeçilmez yetenekler diyor. Sizi asla vazgeçebilecek biri olarak görmüyor. Siz varken de yokken de. Ama sorunlarla da baş etmeyi öğrenmesi gerektiğini biliyor aslında. Çok büyük sorunlar ve sıkıntılar olduğunu ve bunu da bununla da baş etmesi gerektiğini biliyor ama sizden asla vazgeçemez bu kişi. Kime niyet ettiyseniz asla vazgeçemez. Çünkü sizi gerçekten seviyor. Evet, sıkıntılar, sorunlar olsa da bununla beraber yine de vazgeçilmez olarak görüyor sizi. Köklü bir ağaç. Bakın köklenmek istiyor zaten sizinle ilerleyen süreçlerde ve bunun içinde çok mutlu olacak. Yani Yusuf, Yusufçuk kartı da gelmiş. Sanat ve coşku. Yani çok istediği bir şey bu sizinle aile kurmak, yuva kurmak e, ve bir çatının altında yaşamak. Kişinin çok istediği bir şeylerden bir tanesi aslında bu. Ee, ama burada da bakın bazı durumlarda da gerçekten güven sıkıntıları aşılması gerekiyor ve üçüncü şahıslar varsa etken, bu tabii ki illaki bir aldatmadan bahsetmiyorum ama farklı bir cins kişiden de bahsetmiyorum. Belki anne etken olabilir, abla etken olabilir, abi, baba, dede, birçok kişi, arkadaş çevresi, yani buraya olumsuz yükleyen ve onun kafasını karıştıran bir durum ve bir enerji olduğunu da veriyor arkadaşlar burada e, net olarak aslında bize. Evet, siz olmadığınız zamanda da e, düşünceleri gayet güzel aslında, değil mi? Evet, yani gayet güzel aslında düşünceleri. Siz yokken de güzel şeyler düşünüyor aslında. Sevgisini söyledi, vazgeçemem dedi. E, ama biraz güvenim sıkıntılı dedi. Hayal kırıklığına belki benim kadar çok üzerime düşmüyor ya da benim kadar bir şeyleri e, Rahat yaşayamıyor. Belki bunun için beklentisini bulamadı sizden. Ama ben e, güzel bir yuva, ev, e, yuva, aile olacağımıza inanıyorum bu kişiyle diyor. Ve o yüzden de yoluma devam etmek istiyorum ama engeller var çok aşılması gereken, çünkü çok fazla müdahil olanlar var bizim ilişkimizin içerisinde de diyor. Ve belki de o kişilerin müdahil olmasıyla beraber siz birbirinize giriyorsunuz. Size belki bir şeyleri anlatamıyor net olarak. Siz anlamıyorsunuz ve tepki gösteriyorsunuz. Bu sefer sizin aranız açılmak durumunda kalıyor. Bazen e, beklemek gerek, sabretmek gerek. Bazı durumları netleştirebilmek için de e, biraz zaman gerekli belki bazı şeyler için, daha net görebilmek için. Ama siz yokken de ne düşünüyor dedik. Aklınızdaki kişi sizi düşünüyormuş. Onda sıkıntı yok. Yani evet, biraz gelgitli durumlar var, çıktı baştan ama sonra toparladı değil mi? <laughs> Şunları bir kaldırayım. Evet, sonra toparladı. Biraz sıkıntılı süreçleriniz var. Evet, doğru. Kolay olmayabilir bu. Ee, ama sonu güzel olabilir. Çünkü kişi de zaten sizinle köklenmek istiyor ve sizden vazgeçemeyeceğinin de farkında ve bilincinde kişi. Evet, bir de e, aşk mesajı alalım bakalım. Hadi bakalım ne söylemek ister? Aa, düştü bile. <laughs> Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. Ayrı olanlar varsa onlara gelsin bu mesaj. Yeniden bir araya gelecekmişsiniz. O gerçekten e, böyle düşünüyormuş. O iki tane geldi. Haydi alalım bakalım. Evet, bir araya ayrı olanlara geldi o mesaj. Bir araya geleceğiniz çok o günü geleceğinizi de hissediyormuş kişi. Bir gün mutlaka yollarımız kesişecek diyor burada. Sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Evet, cesaret edemeyen bir el, ayrı olanlara e, devamı geldi. E, ve hmm, size adım atmayı ya da size ulaşmayı, sizinle iletişime geçmeyi çok düşünmüş kişi ama korkuları, belki de tepkinizden korkuyor. Nasıl davranacağınızı bilemediği için birazcık e, korkan bir e, kişi de olabilir burada, karşı tarafta olabilir. Çünkü sizin tepkinizi kestiremediği için çok düşünüyor. Çünkü böyle bir durum olmasa, düzgün biten yani bir tedirginlikleri olmasa zaten neden düşünsün? Gider yani zaten, değil mi? Gelir size, ulaşır. Ve çok mutsuz olduğunu söylüyor. Mutsuzum diyor. Ayrı olanlara geldi tamamen bu e, aşk mesajları. Tamamen ayrı olanlara geldi.
Burada mutsuzum diyor çünkü ve sana gelmeyi çok düşündüm, mutsuzum mesajı veriyor burada. Duygularımdan da emin olamıyorum diyor. Seninle e, seni çok özlüyorum ve ne yapacağımı da bilemiyorum. Duygularımda da netleşemiyorum diyor. Bir gel git var yine orada. E, duygularımdan da çok emin değilim. Gelirsem çünkü e, net gelmem <laughs> lazım diyor. Orada birazcık sanıyorum yan çiziyor. Bu e, gelirse e, ya da sizin affetmeniz ya da onu tekrar hayatınıza almanız çok somut bir şeyle gelmesi lazım size belki. Onunla kabul edeceksiniz kişiyi e, ve o da bundan e, yani bunu yapıp yapamayacağından emin olamayabilir orada. Ama sizi çok özlediğini de ve mutsuz olduğunu da dile getirdi burada. Alın ve kabul edin lütfen. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Ee, güzel mesajlar verdi burada. Sizler de odaklanarak ve yine kanalı takip ederek, beğeni ve yorum yaparak da bu enerjiyi alıp kabul edebilirsiniz. Evet. Açılımımız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Her biriniz için güzelliklerle gelsin. Ne geliyorsa hayatınıza hep güzellikler, mutluluklar, huzurla gelsin. Tabii ki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Ee, olumlu bakış açısında kalmanız gerekiyor. Negatif kelimelerin, cümlelerin çok ciddi anlamda etkileri ve tesirleri var hayatımızda. Bunu zaten biliyorsunuz, çekim yasası. Sizler de güzel enerjilerinizi gönderin ki evrene, oradan da o pozitif güzel enerjilere size doğru akmaya başlasın. O seviyeye çıkmanız gerekiyor tabii ki. O güzel enerjilerin seviyesine çıktığınızda onları çekersiniz hayatınıza ve size akmaya başlarlar. Evet, hepinize inşallah güzel enerjiler ve her şey kolaylıkla aşmak nasip olsun. Tüm zorluklarınızı, tüm engellerinizi, sorunlarınızı hızlıca aşmak nasip olsun ve her zaman bir yol vardır. O doğru yol her daim yolunuza çıksın, ışık olsun sizin için ve yine tabii ki tüm dilek ve istekleriniz, hayalleriniz kolaylıkla size ulaşsın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şifa olsun.